Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lisa'nın bir programda uyuduğunu, uyuduğu videosunu göstereceğim. Yeni katıldım. Kanala abone olursanız çok sevinirim, mutlu olurum. Yeni katıldığım için biraz heyecanlıyım. Bunu e, yeniliğimden yeniliğimden görün. E, hadi o videoya bakalım öyleyse.
Does she have something to say? Sorry, sorry. I'm sorry, I'm sorry. I heard you say something, so I was like, thought you had something to say. It's your turn.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lisa'm nasıl tatlı ya. Uyuyakalmış. Zaten yorgunluktan büyük ihtimalle. Zaten bilerek asla yapmaz. Zaten bilerek de hiçbir kız, hiçbir kızımız yapmaz. Biliyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız mutlu olurum demeye <laughs> çalışıyorum. Yeniyim, acım, acemiliğime verin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.